Arkadaşlar önceki bölümde sıkıntı oldu. Yanlışlıkla yetersiz depolama dedim. O yüzden devam ediyoruz şimdi. İkinci bölüm. Evet, biz bu olsun. Parfüm olarak da bu olsun. Bence güzel oldu. Aa, bu neymiş? Annem aynı hediyesi çıkacak. Saat bana öncekinde de oynadığımda saat çıkmıştı. Bunu seri haline getireceğim bu oyunu arkadaşlar. Neşin güzelliğine bak ya. <laughs> Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ama size söylemiyorum, sürpriz olsun. Ben de tahmin etmiş olabilirsiniz. Tahmin edin, böyle bir şey yapacağım. Oradan atlamalık bir şey yapacağım. Evet, güzel oluyor. Evet, oluyor. Oluyor şu an, çok yapıyoruz bence. Güzel oluyor. Sarı. Yaz. Evet. Bence süper oluyor. Mesela buradan atlayacağız şimdi ama şimdi değil. Allah. Kapı yapalım. Ben şöyle bir taktiğim var ama kimseye söylemeyin lütfen. <laughs> Bu da benden size bir tüyo olsun. Ay ya, çok dik oldum.
Ben bunu yapıp geleyim. Arkadaşlar oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oyun adını yani açıklamalar kısmına bırakacağım. Oyunun adını oyunlarla ilgili unutmazsam yapacağım yani. Şu bayrağı bir şuraya dikelim ya. Burası daha güzel olur. Kafası nerede bana? Buraya koyacak burada. Tamam. Şimdi bunu etrafına çit saçacağım. Bu arada arkadaşlar, aklımda çok güzel video fikirleri, lütfen yorumlara video fikirlerinizi yazınız. Ayrıca benim şehrime katılabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Zehra ve Oyunları. Zehra ve Oyunları ilk başta ben çıkmayabilirim. Ama benim simgemi görürseniz kesinlikle girmeyi unutmayın. Benim şehrimde sizlerle birlikte oynayabilirsiniz. Adınızı koyabilirsiniz. Adı, eğer benim şehrime gelen lütfen adınız Zehra, adınız mesela Ceren'se kafadan atayım. Mesela sizin adınız Ceren, tamam mı? Mesela sizin adınız Ceren, Ceren.com adınızı koyabilirsiniz ve ben de yani İngilizce isminiz olmaz. Ben de çok mutlu olurum gerçekten. O zaten oyunun linkini açıklama kısmına bulabilirsiniz gerçekten. Tamam. Merdiven yaptık. Oraya çıkmamız gerek. Ama merdiveni nasıl yapacağım işte o sıkıntı. Böyle olur mu? Burada kapatalım. Öyle oluyor bence. Tamam. Çatımız da şey olduğu için çıkmıyor. Yani güzel oldu. Oluyor. Şunu da kırmak gerekli. Böyle mini bir merdiven yaptık. Çıktık. Evet. Buradan atlayabiliyoruz. Siz de şehrime gelip buradan atlayabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Bence bugün çok güzel şeyler yaptık. Lütfen kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.